Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. İzleyen herkesin üzerine inşallah. E, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İyisiniz umarım. Rabbim hepimizi iyi etsin. Benim sesim hala öyle. İyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Ee, şöyle arkadaşlar, biraz balkona düzen vereyim derken bir baktım kargom geldi. Daha akşam para yatırmıştım. Adana'nın içi olduğu için şaşırdım bu kadar çabuk gelmesine. Sabah mı verdi, akşam mı vermiş. Geldi bile. Arkadaşlar şu Çinli kızlarım, e, adam canlı yayında almıştım. Adana Ceyhan'da canlı yayın yaptılar. E, camlar şöyle, şu güzelliğe bakın. Ortası da bir verigata gibi ama kızarıyor. Çok beğenerek aldım bunu. Şunlar bir boy büyük. Şu saksısız olanlar. Bunlar bir boy büyük olanlar biraz daha pahalıydı. Bunu ben uzaktan fark etmedim ama Opalina herhalde. Benim Opalina'm vardı hem de. Çok yatırmıştım yaprakları. Olsun, çok olsun, zaten seviyorum onu. <clears throat> Bunlar geçen sene Çin'den getirdikleri kızlar renkleştiremedik dediler. Renklenmeyince satmak istediler. Hiç niyetim yoktu, o kadar bitki almıştım ki. Ama fiyatları güzeldi, o yüzden bir daha aldım. Şunun güzelliğine bakın, alınmaz mı? Hem morarıyor hem pudralı. Bir de şurada bir tane güzel var. Verigata hastasıyım ben. Verigata bu. Şunun yaprakları çok harika. Şu güzelliğe. Bunun adını biliyordum ya. Adını unuttum. Şöyle yapraklarının güzelliğine, bir de kızarıyor. Güzelliğim. Bana acil şey lazım. Cımbız lazım da. Cımbız nerede satılıyor, nerede bulurum onu da bilmiyorum. <clears throat> Yazdım bir arkadaşa. Bitki hala onda. Daha getirmedim. Şimdi getirmeyi düşünmüyorum. Ee, bana dönerse paramı yatırdım da inşallah onda bulunur.
İki yerden şu çift kafalıydı diye. Ya şöyle şu güzelliğe bakın. Morarmaya başladım. Kızarmaya. Şu da küçüktü, sırf kızarıyor diye aldım. Çok da beğenerek aldım. Tek bir tane vardı. Yoksa birkaç tane alırdım. Şunu da çok verigata deyip durdum da bir tane bulmuş. Arkadaşlar şöyle. Verigata mı bilmiyorum ama çok küçük. İleride olur herhalde. Güzel bir tür ama. Verigata olmasaydı yine alırdım. Çok susuz olmuşlar. Su vermemişler satacaklardı diye. İçinde üç taneyi heyecanla bekliyordum görmeyi. Bu şekilde arkadaşlar sizinle paylaşayım. Daha toprağım <clears throat> hazır değil maalesef, kusura bakmayın. Bakın şöyle öksürüyorum. Bunlar da sahipli düzenliler. İlkbahara sahiplerine giderler inşallah. Bunları bir elden geçirdim. Oranın üstüne atmışım yükseklik. Elim yetişmeyince su vermişim vermişim. Baktım çürüyenler var. Şimdi elden geçirdim. Bak şurada da bir tane daha çürük varmış. Bir elden geçirdim. Aşağı koydum da fazla güneş almasın. Arkadaşlar burada yağmur yağmadığı için güneş fazlaydı. Şu benim güzelliklerim hepsi güneşe maruz kaldılar. Kellelerini aldım. Şu küçük de güneş lekesi. Böyle kellelerini aldım ama ilkbaharda hepsi şato olduğu için hepsi uz- uzarlar. Verigata bunlar. Ee, verigatalı bebekler de verigata. Kendileri de öyle. Bakın arkadaşlar çok güzel bitkiler. Arkadaşlar şu böyle saksı dolusu. <clears throat> Burada kaç çeşit var? Bir tane havartiya var. Şu benim e, saksı, kaktüsüm e, başka var. Bunu hepsini, bir de şunları hepsini aslında iki yüz diyordum ama sevgililer gününe özel <clears throat> yüz yetmiş olsun arkadaşlar. Böyle almak isterseniz bir kasa dolusu şato kaktüsünüz olur.
Biraz daha zorlasanız <laughs> yüz elliye de veririm onu. Arkadaşlar sevgililer gününe özel <clears throat> yüz elli olsun. Canlar şöyle bir saksım var. Bakın. Mendoza var. Baldi var. Ay, ilk defa Mendoza'nın adını ben ezberledim ya. Unuturum hep. Şu benim sarı kızımdan iki tane var. Baldiler bol var. Bronze var. Mendoza bir tane büyük var burada. Gelişmiş. Arkadaşlar. Bu da yüz elli olsun. Sevgililer gününe özel bunu, yoksa bu kadar bitkiye yüz elli olmaz. iki yüz elli olur en az. Arkadaşlar şöyle büyük bir saksım var. Altında bebek dolu. İnan ki bebek dolu. Bakın. Çeşit çok var. Şimdi bunu sayamam. Ee, baldiler de renk almış. Gayet güzel olmuş. Morarmış, pembeleşmiş. Şunlar hepsi birer anaç. Ama bebekler de çok. Şu benim mor kızlarım üç tane var. Üçü de baya büyük anaç. Arkadaşlar onu iki yüze gönderirim. Sevgililer gününe özel. <clears throat> Şöyle benim iki tane dolu dolu saksılarım var. Saksı derken saksı değil bu. Baya büyük. Uzun saksılar. Şeyi de var. Bakın. Bu tek başına yüz T L'den aşağı alamazsın. İzleyen herkese söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Atlas e, izliyorum ben. Atlaslar pahalıdır. Çünkü geç e, kökleniyor. Köklü büyümüş bir atlas bir yaşında, bir iki yaşında belki. Bu böyle yetmiş T L. Şurada bir saksım var. Burada birkaç tür var. Çeşit tür var. Ee, baldi var. Şurada minyatür bir bitkim var. Şurada verigata boz çiçeğim var. O da yetmiş olsun arkadaşlar. O ikisi de yetmişer olsun. İsteyen olursa onları gönderirim. Tabii ki hediye koyarım. Ben hediyesiz hiçbir kargo yapmam. Siz bana yeter ki söyleyin. Arkadaşlar şöyle iki yüz demiştim. Buna kaç demiştim? iki yüz mü demiştim? yüz elli mi demiştim? Neyse zaten videoda siz görüyorsunuz. Ağzımdan çıkan olur artık.
Arkadaşlar burada bir güzelliğim var. Şöyle sevgililer gününe özel. Bunu vermem başka zaman. Şöyle bir ışık vuruyor da. Canlar. Şurada bir sürü bitki var. Hepsi de görüyorsunuz mor kızlarımı nasıl renklendiler. Bak anaç büyük bir tane var içinde. Bak bunları anaç. iki yüz T L arkadaşlar. iki yüze gönderirim bunu. <clears throat> Tekrar fiyatta da anlaşabiliriz isterseniz. Şöyle hediyeler de koyarım, graptı falan. Arka tarafta benim bitkilerim vardı, getirdim. Şöyle tabii ki hediye koyarım ben. Bakın baldilerim bol var. Bunları yeni getirdim bu tarafa. Bak şurada bir tane güzelliğim var. İçleri kırmızı kırmızı, tam net çıkmıyor burası. Çamaşır asılı burada. Biraz geçmem zor. Şöyle. Arkadaşlar burada var. Benim hovartiyam var. Hovartiya arkadaşlar elli T L'ye veriyorum ben. Hovartiyalarım boldur. İsterseniz bronza var, pembeler var. Birçok çeşitim var. Burada bol bronza var arkadaşlar. Vera var, bronza var. Sen bilirsin kargolarını koyarım. Bir de arkadaşlar geçen sene saksı satışı yapıyordum. Bu sene yine yapacağım. Normalde iki yüz düşünüyordum ama sevgililer gününe özel yüz elli T L olsun. yüz elli T L azdır yani. yüz elli T L artık para değil. Bakın şöyle mendozaların güzelliklerine bakın. Şurada bir tane çok güzel var mendoza. Renklenmediler artık. Ama daha renklenirler. Arkadaşlar saksı dolusu iki yüz olsun ya. yüz elli de çok az. Hadi elli de şey olsun. Benim kargo katkım olsun arkadaşlar. Ee, sevgililer gününe özel olsun. Kargo katkım olsun alanı. Herkese gönderim çünkü bunu, buraları boşaltmam gerekiyor. Birkaç aya taşınacağım. Eksilsinler arkadaşlar. İsteyen böyle. Sen bilirsin kargolarını da şu porsiyon dediğim tabak tepsi dolu. O üç yüz elli. Saksı satışında yüz elli olsun. Normalde iki yüz olur. on dört Şubat'tan sonra iki yüz olur. Ama şu anda yüz elliye gönderebilirim.
Yeni başlayanlar kendine. Kendini sevindirsinler. Ben sevindirdim. Kendimi aldım. Bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sesimin kusuruna bakmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.